Tasarladı ya.
O dansı Allah <laughs> bilmiyorum vallahi harbi ya. Silas'ın dansını her görüşümde daha çok gülüyorum.
<chuckles> Hemen çelik yüreğimi verir misiniz? Şunu da kullanmamışsın.
Onu fark ettim ya. Yandan o hala para hesabını bağlamaya çalışıyorum da.
Öldüm. W niye on beş saniye? Fırla fırla. Heh.
Çiçeği bir tane vurup adamın üstüne atlasana. Tamam, çok iyi. İlk şu içecek çıkmadan hemen alalım diye dedim.
<clears throat>
Bir tane daha mı kasetin varmış?
Sonsuz kayalık Sylas da şu şeyin ucuna dünya falan çıkartıyor. Gezegen çıkartıyor. Gezegen kırbaçlıyor.
Şey, biliyorum biliyorum Fiddlesticks'in bulduğu şeye bak. <laughs> Ultini kullandığında ultini resetlenir. Ay, bir tane daha Kai'Sa varmış.
Hoş bence biliyor musun? Hoş bence biliyor musun?
Yani. İki kere ulti atacak vakti o zaten bir tane ultiyle tek atacak hepimize.
Geziyoruz.
Ben Vladimir'e gideceğim. Neden bilmiyorum ama Vladimir istiyorum şu an. Genelde hiç sevmem bunu çünkü bir kere eklentiyi verdiği an
Şu Easter egg eklentiler var ya, onlar falan geliyor bazen.
olabilir. Bilmiyorum da şey yani.
Senin eklentini çalarsın muhabbeti falan. Beyler.
<laughs> Vallahi bu zaten YouTube e, YouTube diyorum.
Agresifçe osurur.
E, LoL chat'i zaten normal değil. Üstüne bir de sabahın sekizinde daha da hiç normal değil.
<clears throat> Aç ağzını domates kabuğu kletten.
Yok biliyorum ben buna ya. Şunu da kullanayım. otuz beş saldırı gücü ver bana.
Dur öyle dur. Kıpırdama.
Vuruyorum. Dur, başlayacağım mı beni? <laughs>
Biraz daha yaklaşsana.
Hah. Bu kadar oluyor. Lan E'yi geliştirmem o kadar az var ki.
<chuckles> Chat, ne olur chat'i oku ya.
Dans pisti hazırlanıyor mu?
Hı.
E olmadı.
Ne başladı ya?
Yapacak bir şey yok.
Olmadı. <clears throat>
Kendi trash.
Çelik yürek kime verin? Ehe, hiç oynamadım. Ne yaptım lan ben? Bu ne lan? Aa.
Ama şu W'yu niye bu kadar kötü atıyorum ben ya? Vallahi var ya Q tutturamıyor. W tutturamıyorum. Neyse geliştirmelerim tamamlanacak şimdi. Kai'Sa ne bulmuş? Kai'Sa güzel bulmuş vallahi. dört sıfır oynuyor bir de.
Ben tank oynarken vermez bunu ha.
Evet evet. Her zaman öyle oluyor bu arada. Bak geçen neye verdi bana? Master Yi mi ne verdi? Yani Master Yi'ye verdi.
<clears throat>
Burada ne var? Taric. Taric Karma var bir tane de. <laughs> Bunun asıl sıkıntı bunlarmış bu arada. Hmm, hadi bakalım. Çok kötü ya.
Hepsi ya.
Çok kötü. Neyse rüzgarın hiddeti alıyormuşum.
Dans et, dans et.
Ne diyeyim? Şunları bir geliştireyim. Ne diyorum? Şu an ne diyorum yani?
Yönenin
<laughs>
<clears throat>
Oyunda Xayah da mı varmış? Yine bir Kassadin Kayn vakası var bu arada.
Ben bunu görünce direkt aldım bu arada. Hiç diğerlerine bakmadım.
Evet, o bayağı iyi ya. Böyle genel olarak veren şeyler bayağı iyi oluyor.
Hı. Hem stat veriyor hem de ejderleri alıyoruz yani bence de.
Oğlum tek yiyorum la. Tek yedim harbi. Kassadin daha kaç seviyede bana bu kadar vuruyor? Yok ya sen de öldün.
Kalkan bitmeyecek mi ya?
Geçitten girebilirsen belki. Oğlum ben nasıl bu kadar hızlı tek yedim peki?
Ben senin ölmeni beklememiştim.
Ben hani Kassadin bana üç saniye attı. Şakasız üç saniyede kesti beni. Ultisi dört yüz vurmuş. Eyvallah. Neyse. Bir de hani şey ulti kalkanım da var biliyor musun? Hani iki yüz kalkan da oradan alıyorum.
Hı. Hı.
Garip.
Gün ateşi alsana.
<laughs> Olur. Hiçbir şey yaramıyor ya.
Yakan bütün eşyaları alsana. Yakan bütün eşyaları alsana.
Yakan eşya yok ki.
Liandry, gün ateşi,
Yani öyle. Gün ateşi
siyah ateş al. Bütün ne kadar yakan eşya varsa hepsini al. Benim var artık.
Kraken'le devam edeceğiz demek ki. Diğer Kai'Sa ne alıyorsa onu alayım ya. Ben Kai'Sa'dan çok anlamam.
Bu ne oğlum? Ha, o da bulmuş.
<laughs> Ha, bulduysan alacaksın onu.
Kesinlikle.
Biraz kaçarak oynayayım bari ya.
<clears throat>
Vallahi sabah sabah vallahi gözlerimin altı şişti. Önümü görmüyorum. Burada LoL oynuyorum.
Ben uyanalı on saat olduğu için
Senin için normal bir gün ya da.
gayet
Benim eleman sıçmaya gitti.
benim eleman sıçmaya
<laughs> Beyler annem beni giydirecek de ben iki dakika.
Yanında da.
Ben öldüm bu arada.
Oğlum öldüm la.
Oğlum beni de kesiyor bu. Beni de <laughs> kesiyorlar bunlar. Oğlum bir ben mi hasar atmıyorum bu oyunda ya? Xayah bana bu bu ult de bana nasıl daha fazla vurabilir oğlum?
Abi sen yanlış eşya alıyorsun. Sen alsana Liandry'i ya.
Alacağım alacağım ya dur. Dur bir...
Al abi bunlar ne ya?
Oğlum bu prizmatik bu prizmatik.
Yakan bir şeyler al. Tamam sat abi boş ver bok gibi eşya ya.
Dur alacağım.
Al Liandry'ni. Gün ateşini. Başka ne var la yakan? Yakar.
Spatula var. Alayım mı spatula?
<clears throat> Abo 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 abo.
Kazanırız diyorsan spatula alacağım.
Kazanırız. Ben güzel bir şey buldum.
İnşallah kazanırız valla.
Sonsuz W'm var.
Ben bunun güzel olacağını düşünmüştüm. Şimdiye kadar dört yüz vurduysam bence çok az ya.
Manam bitti lan. Mana mı aldın?
on iki R vurur diyor ama neyse.
Bayağı iyi bir şey aldım bu arada. Dehşet vurdu. Tarık ultini alabilir miyim? Tarık ver onu bana. Parmaya dalıyorum. Tamam bende de var.
Şu an var çok ciddi bir şekilde oyuna odaklandım, vuruyorum sadece. Yukarıdaki canı almaya gidebiliyorsam.
Buraya gel. Yok umurumda değil. Ver lan onu bana. Okey.
Tamam aldık. Valla kilitlendim orada biraz oyuna da.
<clears throat> Başka eşya ne alayım?
Bilmem ki valla. Takıl kafana göre.
Liandry mi diyorsun?
Ee,
Tamam hadi Liandry'yi aldım.
Tank. Dövüşçü. Dövüşçü onu değil. Büyücü nerede?
Liandry'i alacağım. Siyah ateş alacağım. Tamam. Yasuo yöne bozar abi biz ama.
Tamam abi. Bunu almak lazım. Çelik yürek eklentim var. Bunu almazsam ayıp olur.
Orada keşke Tarık'ı kaldırmasına izin verseydim la. Spatula yükü kasardım.
Hmm, olabilir. <clears throat> Yasuo Yone.
Vallahi alabil- yani bildiğin tekerlekli sandalye geliyor aklıma sadece bunları görünce.
<laughs> Evet benim de. Katıldım tamamıyla. Yone. Ver bana onu. Öyle bir şey yok. Oye ben adamı sanmadım. Adam bana.
Tamam ya, ben vuruyorum bayağı.
Diğeri nereye gitti? Diğerine ne oldu?
Di- diğerini ben kestim ya.
Vay ya.
Ben biraz fazla vuruyormuşum da yeni fark ettim.
Abi sen başta alsaydın şu eşyayı.
<laughs> Liandry olmasa adamı kesemezdim.
Kesinlikle yani.
Doğru diyorsun.
Başka ne güneş ya? Şunu da al. Şu da yaksın.
Şey onu... Ama ilk önce bir Nashor almayı planlıyorum ya.
Hayır hayır sen dediğimi yap.
Tamam hadi dediğini yapayım.
Abim biliyor.
Tamam alacağım.
Abim biliyor.
<laughs> Tamam alacağım.
Başka yakan ne var la?
Spatula gelecek yakan. Yakıyor diye biliyorum spatula'yı.
O da yakacak. Sen gün ateşi de al.
Abi gün ateşi almayayım ya.
Hayır gün ateşi de alacağız.
Gün ateşi almayacağım. Gün ateşi olmaz.
Hayır gün ateşi alacağım.
Gün, gün ateşi sıkıntı. Da başka bir şey.
Alacağım alacağım.
Morello falan alayım.
Ha, Morello yakmıyor ki.
Alsın. Bir, bir yerden bak yakmıyor ama bir yerden tutuyor en azından.
Morello yakmıyor oğlum.
Bir yerden tutuyor bak.
İyileştirme mutlak sömürü.
Bir yerden tutuyor.
İyileştirme kalkan gücü ver.
Mutlak söm... Hadi para alayım bari.
Ver ver ver.
Senin isteklerine para yetmeyecek çünkü.
Saldırı hızı kristali ne? Kırılmaz kristal ne? Ne verdi la bunlar bana? Zırh, büyü direnci. Oo çok iyi. Saldırı hızı çok olmamış ama olsun.
Ne var? Yine bir Kai'Sa var karşımızda.
<clears throat> Ben çelik bileğimi kaç gün sonra bitireceğim acaba?
altmış sekiz vurmuşum bir önceki oyun.
<clears throat> Ne? <laughs>
<laughs> Oğlum vallahi LoL chat'i çok ayrı ya. Fiddlesticks'in ultiye dikkat vallahi. Yakar bizi.
Ee, oğlum o ne lan? O bir almasın lan o parayı.
Atıyor ulti. Kaçırdı ultiyi.
Boş ver abi. Ben keşke Fiddlesticks'in ultisini alsaydım. Bak o bir daha atacak.
Onun zaten yeteneği de var ya öyle.
Hmm.
Valla ben uzak durmaya çalışıyorum olabildiğince. Nereye gitti la adam?
Yani sen de varsa bizde de var. Gerçek miymiş la?
Sahtesi mi varmış bunun?
Ne bileyim ya üç tane Fiddlesticks falan belirdi. Bak ha şu var bak.
Aynen aynen gördüm. <laughs> Bir an gerçek zannettim biliyor musun bunu?
Beynimi yaktı adam.
Hepsi olur. Ama ben Sion'a gideceğim.
Bunlar ne ya? Ona gidelim. Ben bu çelik yüreği ne zaman bitireceğim acaba? <clears throat> Dalganın boyu üç yüz metre.
O sırada şunu yapmaya devam edeyim baba ben.
Ne ananı göt. <chuckles> Oğlum hiç beklemiyordum öyle bir mesaj görmek ya. <clears throat> Abi, bu e, şey seçimler çok kötü bu arada ya. üç <giggles>
Saldırıların birikecek şekilde yetenek gücü. Al alayım bunu.
Benim bulduğuma bak.
Sen bu oyun <laughs> direkt kadim alıyorsun ha iki tur sana.
Ee, aldım katimi.
Siyah ateşi de aldım.
Heh, gün ateşini unuttum.
Taş daha iyi. Param anca yetiyor ya.
Ateşini al çabuk. <chuckles> Abi çok iyi lan.
Yani onu...
Bana da gelsin.
Keşke tur sonu değil de komple olsaymış.
<clears throat> Kadimimi alabilir miyim rica etsem? Gel la buraya.
Ama ben bunlardan korkuyorum ya.
Hadi kapışak sonsuza kadar. Öldün mü?
Ölüyorum. Bunu kestim ama.
Tamam.
Manası bitti onun.
Hani okudum mu oğlum?
İkimiz aynı anda kalkacağız orada.
Kaç manam var ya?
Ya oğlum yeter ne? Bu kadar hızlı ulti atılır mı ya?
Öldürdün mü lan?
Ha? İki iki tane ulti attı öldüm zaten.
Nerede lan o?
Şu çalda oğlum. Ya şu çaldaymış tamam.
Aldırır mıyım ya?
Sen onu kesersin ya her türlü. Hadi. Baksana oğlum attı hasara. Fazla güçlü olmasan. Spotu da kaç oldu benim?
Ben biraz güçlüyüm ya.
yedi oldu şu ana kadar.
Kadimimi alabilir miyim? <clears throat> Ha kadimim verdi mi? Vermedi. Ha verdi verdi.
Verdi mi kademini?
Evet kadimim var.
Vallahi Kick Support'la konuşuyorum bir yandan.
Eşya ne alayım?
Şunu yapacaksın, bunu yapacaksın diyor.
Ruh gömleği.
Hiçbir şekilde bir mail gelmiyor.
<clears throat>
Yani biraz beni dolandırıyorlarmış gibi geldi.
Bir şey olmaz abi.
Son item Nashor alıyorum.
<clears throat>
Tamam artık Earth spamlayabilirim.
Hı. Son eşya ne alsam? Sonsuz çaresizlik alacağım.
Rastgele al gitsin. Kadimin var ya. Birazdan bu çalışacak.
<clears throat>
Thresh'in build'e bak.
Abi Eni nerede? Ya da Thresh versin hadi. Öldüm öldüm.
Bunu ben nasıl... Beni de yakaladı. Thresh beni bırakır mısın?
Rus kovala lan.
Ben bunu kestim. Bir asist alaydım ondan, iyiydi ya.
Ben de şeyden çelik yürek alsaydım keşke ya. Biraz anlaşmazlık oldu ama.
Adam şimdi şey diyor, spam klasörünü kontrol etti. İlk baktığım yer orasıydı galiba benim.
O bir hafta falan sürer ya. Direkt onaylanmaz ki. <clears throat>
Sana bin beş yüz iki dolar gönderdim diye mail gördüm şu an. Şeylerde. Ee, <laughs>
Lan aynısı oldun lan.
ne oldu? He. Neyse baba, olacak olacak, bakıyoruz hala.
Ortalığı ateşe veriyoruz. <clears throat> Abi reçelle ekmeğim var bir de biliyor musun?
Gördüm gördüm ya.
Komik tarafı o. Can ve boyut. Can ve boyut tabii ki.
Ne hareket hızı alayım.
Bir direnci ver. <clears throat>
Oyun kötü veriyorsun ya. Azıcık güzel şey. <laughs> Kayı- Niye bana Taric can veriyor şu an?
Ben de istiyorum. Bana da ver.
Yasuo yöne bu arada.
<laughs> Güllük. <laughs> Ya. Adam çok iyi bu arada ya. <clears throat> Almadım.
Spatula mı alabilir miyim artık? Kaç? on olmuş, tamam.
Benim canıma baksana.
Botu satmam gerekiyor.
<laughs> on bin canım var. on bin canım.
Gördüm gördüm. Kalkanına bak bir de. Kadimi de var adamın. Artık ne kazanıyor? Kadimi de bitti.
iki bin can veriyor. Bir şey vermiyor galiba artık. <clears throat>
Wow, Taric Karma bakalım.
Oha yüz yetenek gücü veriyor oğlum.
Spat şunu da sattım mı bittim.
Yetenek ya bunlar ne oğlum?
Oğlum sekiz tane rol hakkım var la. Hele.
Benim de benim de.
Bunlar ne oğlum?
Var ya, Q yeteneğin şey kazanı Q yeteneğin e, iki yüz yetenek hızı kazanır diye bir şey vardı ama sırf yakma etkisi diye bunu aldım.
Her takım arkadaşının eklentilerinden birine dönüşür. Ben senin spatulanı alacağım. Tüh ya, o değil. Ben eğer onu alırsam spatulam oluyor mu? Olursa çok gülerim.
Neyi alırsan?
Senin eklentini alıyorum ya.
Ha yok, ekran bence spatula vermez.
Bunu verirse bana spatula verirse aşırı gülerim.
Spatula'yı verse bile bir tane item yerini boş bırakman gerekiyor. Başka türlü olmaz.
Abi sattım, hiç umurumda olmadı. Hiç hiç umurumda olmadı.
Ben o çalışacağını düşünmüyorum onu. Belki vermez bile yani.
O eklentiyi dönüşürse eğer görürüz.
Bence dönüşmeyecek. Bir de zaten dönüşecek kadar oyun da yok. Bundan sonraki tur son galiba.
Bilmiyorum vallahi. Hımm.
Yok orada Karma oraya girerek yok yani. Karma yanlış build kasmışsın kanka. Sen burada ya tankı dayayacaktın ya da support'u dayayacaktın. Böyle olmaz ki.
Sanayi pasif yüz doksan iki. Top lane sıkması.
Aha. Samira sattı.
Kamera ağır sattı.
Samira ağır sattı valla.
<clears throat> Tarık biraz güçlü galiba.
Evet Tarık biraz güçlü. Kazandılar valla.
Kazandılar abi.
Oyunuz daha da uzuyormuş. Siyah ateş meşalesini
Denge uzmanı geldi. Param şeyi almaya yetmiyor.
prizmatik alacağım bir tane. Rün oyucu tamam tamam rün oyucum var bir de. Bence böyle iyiyim ya. Ne diyorsun?
Okay ya gayet. <clears throat>
Ben sadece skill spamlasam yeter. Ki öyle yapıyorum.
Yok ya, şu eklentiyi alan kazanıyor oyunu, biliyor musun?
Ben şu an var ya onu çok rahat keserim ama mesela.
<clears throat>
Rakip de ondan olsa ben çok rahat keseceğimi düşünüyorum. Allah olmuş maşallah.
Oğlum. Buraya gel.
Hadi lan ulti. Ah be ulti inmeden atarız mı belki tek diyordum da.
Seni öldürüyorum.
Oğlum bu ne la? Bilebilir misin? Öldüm mü la? Ben neye öldüm?
Ben niye sana saldırdım? Ben sana saldırıyorum.
Sen bana <laughs> niye bu kadar? Sen bana niye bu kadar fazla vurdun?
Ben niye sana saldırdım onu anlamadım.
Yo, öyle bir şey de yok aslında.
Ya bu kalkan ne ya?
Böyle bir özellikleri de yok o. He, şu şu tamam. iki bin dört yüz elli vurmuş bana. Beni kaldırsana ya.
Seni nasıl kaldırayım ya?
Sen burayı kazanabilecek misin acaba?
Bilmiyorum valla. Çok tutuyorlar.
Tarihin ultisini alıp dışarı kaçsana. İçinden geçtin oğlum adamın.
<chuckles> Tek attım adama.
Sen aşırı güçlüsün ya.
Ben çok güçlüyüm oğlum.
Sylas aşırı güçlü.
Oğlum bin beş yüz A P'm var çünkü. Senin denge uzmanını aldım az önce. Yakıcı geldi abi. Spatula'yı ver ya. Bir şey deneyecektim ya.
Bunu da sat. Bir tane daha prizmatik al. Kötü verdim ya.
Senin şey eklentini aldım ya. <chuckles> Birkaç milyon A P'm oldu.
Orak aldım. Bunu da sat. Ya bunu satarsam hiçbir şey alamıyorum. Oran var şimdi bir tane de.
<clears throat> Ben intihar edeceğim bu arada ya.
Niye?
Ben onu spatula istiyorum.
Bir tane deneme şansımız var. Şansını dene.
Tüh ya şu geleydi keşke. O gelseydi. bin beş yüz A P'm vardı az önce. O yüzden tek attım adama.
Sen çok stackleniyorsun evet.
Ver onu bana.
Ben uzaktan double spamlayacağım böyle ya. Ananın ki yani.
Kesiyor la.
Ananınkiymiş yani kanka. O neydi?
Aa öldüm lan. Vallahi ciddi ciddi öldüm.
iki bin iki yüz vurdu sadece tek yeteneğiyle.
Bak sen böyle.
Bak bana verdiği şeyler değişiyor böyle arada bir.
Şunları alsam. Tamam. E gene alev geçidi geldi. Neyse son eşya alayım. Ne vurdu bana az önce en son?
İkiz maskesi alabiliyor mu bir şekilde?
En çok? Ha?
İkiz maskesi.
Alamam ya. Neyse Rabadon ver. <clears throat>
Hani yani öyle çok hızlı tek yiyorum gerçekten ya. Kaç A P çıkacağım acaba burada? bir K A P'm var burada şu an. Fight içinde bu kadar uzayamıyor ki oyunlar.
<clears throat>
Bir anda tek atıyorlar bana.
İyi seni koruyayım. Az önce biraz rahat takılıyordum da
Kasedin yani.
ciddi oynamamız gerekiyor. Boşa gitti ha.
Baksana kanka adam hani bak sadece R ile vurduğu hasara bak bana. Sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Aa oğlum skill'lerim.
Sen aldın ya burayı. Nasıl kessin ki seni? Yani adam bana sadece iki tane ulti atıp üç bin sekiz yüz vurmuş. Var mı böyle bir şey? Neyse takımda bir Allah'tan Sylas vardı.